Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sürpriz yumurta açacağız. Arkadaşlar şunun e, videoda kolay açabileyim diye paketini açtım çünkü bıçakla falan çok zor açılıyor. Bunun ismi e, Mix Toys. Şöyle Mix Toys şunun ismi. Almak isteyenler olur diye. E, bu da Kaptan Marvel'in. E, bunun, bunun ismi de e, şu şekilde göstereyim. Toys Candies diye şunun ismi Toys Candies. Şimdi açmaya ba- başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şununla başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir tane lollipop çıktı. Şöyle bir tane lollipop çıktı. Kenara koyalım. Şöyle bir tane hamur gibi bir şey var. Bunu açalım bakalım. Ne var? Evet arkadaşlar, bir tane böyle hamur çıktı küçük. Bu da çok güzel. Bir tane hamur kalıbı var. Şöyle kalpli. Burada da bir tane oyuncak var. Bowling. Arkadaşlar bowling oyuncağı var. Şimdi bunu bakalım. Böyle arkadaşlar bowling e, labutlarımız var. Şu şekilde dizelim bunları. Bir tane de şöyle gördüğünüz gibi top çıktı. Yani bir sürü bowling robotu var arkadaşlar. Dizelim şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde atıp devirebiliyorsunuz. Bowling çıktı. Şöyle bunu kenara alalım. Evet, şimdi bunu açalım arkadaşlar. Bu da var. Bunu en sona bırakıyorum. Şöyle açalım. Bundan bir tane böyle kart gibi bir şeyler çıktı. Buna bakacağız. Bir tane yine lollipop var. Arkadaşlar şöyle çilekli. Bir tane dövme var. Bakalım neyli dövmeymiş. Şuradan açalım. Şey, e, Süpermen'li bir tane dövme var bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu kartlara bakalım. Bu kartlar nasıl, ne işe yarıyor diye bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir e, süper kahraman çıktı ama e, isminin ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu şekilde çıkaralım bunu. Bir de şöyle bir kart var. Bu böyle boş. Şöyle çıkaralım arkadaşlar. Evet, çıkardık. Bir de şöyle e, takmak için böyle bir aparat gibi şeyler çıktı. Bunlar ne tam bilmiyorum ama tahmin ettiğim kadarıyla şu şekilde yapılıyor. Arkadaşlar. Şu şekilde e, bunu böyle. Bunu da bir dakika, şunu da şu şekilde böyle. Bu arkası, bunun da şu şekilde arkadaşlar e, takma yerleri var. Galiba bunu da arka tarafına takacağız. Şu şekilde takamıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zaten bunun bu şekilde olduğunu biliyoruz ya da şu şekilde. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, bunu da şu şekilde kenara alıyorum. Sıra bunda. Şunu şöyle kenara çekeyim. Evet arkadaşlar, e, açıyorum şimdi. Bu da bir çeşit sürpriz yumurta olacak. Şöyle koyayım buraları buraya. Evet, bakalım oyuncağı ne? Şöyle koyayım şunu. Değişik bir şeymiş arkadaşlar. Şu şekilde galiba. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bunu şu şekilde takıyoruz. Ve bunu da şöyle galiba alt kısmına mı? Bir dakika, şöyle bir bakalım, yapalım bunu. Evet arkadaşlar, neden takılmıyorsa. Ha, tamam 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 anladım.
Taktım arkadaşlar. Bu şekilde bir tane oyuncak çıktı. Sinek galiba bu. Güzel. Bunu da kenara alalım ve diğer yumurtamıza çıkalım. Ee, yani açalım. Ee, toy Toy Toy. Yumurtanın ismi Toy Toy. Arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da açalım. Bakalım bu neymiş arkadaşlar. Oo, değişik bir şey çıktı. Aa arkadaşlar kalem, kalem roket. Yani e, nasıl yapıldığına şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Yani bu kalem başı galiba, yani kalemlere takılıyor. Şu şekilde. Şunu nereye takıyoruz bakalım. Evet, bunu da şu şekilde takıyoruz. Düşündüğüm gibi tam da. Şöyle, heh, böyle. Bunu da bu şekilde buraya takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kalemlerinizin bir tane yani bir tane ben göstereyim size kaleme takılı bir şekilde. Şöyle burada bir tane kalem var. Bunu şu şekilde kalemlerinize takıyorsunuz ama bu birazcık kalem ince geldi buna. Kalem şey yani. Arkasına takılıyor kalemlerin. Güzel yani roket. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.